Merhaba sevgili seyircilerim. Yeni bir konuyla tekrar karşınızdayım. <clears throat> Bugün ülkemizin özellikle Akdeniz ve Ege sahillerine yakın bölgelerde ortaya çıkan yangınlarla ilgili konuşacağım. Bunu konuşmak zorundayız. Aslında bu konuda çok fazla duyarlı olmamız gerekiyor. Fakat ben gereken duyarlılığın gösterildiğini düşünmüyorum. Ee, orman yangınları başladığı andan itibaren büyük bir seferberlik gösterilip özellikle birinci gün bu iş bitirilmeliydi. Şimdi e, Avrupa'nın çeşitli ülkelerinde bu iş için görevlendirilmiş kişi ve teçhizat sayısıyla ülkemizdeki teçhizat sayısı kıyaslandığı zaman arada korkunç farklar var. İspanya'nın bile yetmişin üzerinde orman yangını söndürme uçağı bulunuyormuş. Bizde üç tane ya var ya yok. Bir de iki bin on dokuzda yanılmıyorsam orman yangınlarını söndürme işi özelleştirilmiş. Bu bir hatadır. Orman yangınları başlayalı neredeyse altı gün oldu. Hala orman yangınlarının devam etmesi bile e, işlerin yolunda gitmediğini, büyük bir başarısızlık örneği sergilendiğini gösteriyor. Yanan yok olan yalnızca orman mıdır? Hayır. Umutlarımız, hayallerimiz, geleceğimiz de yok olmaktadır. Orman bizim için önemli bir ekosistem. Gerek bitki florası, gerek hayvan faunası için ev sahipliği yapar. Çeşit çeşit hayvanlar hmm, telef oldu. Bitkiler, çam ağaçları, makiler, pseudo makiler cayır cayır yandı. Tabii orman yangınının çok daha kontrolsüz hale gelmesinde çam kozalaklarının da etkisi oldu. yüz yüz elli metre e, etrafa fırlayan, adeta bir kıvılcım etkisi yaratan çam ağaçları, insanların maalesef şey, çam kozalakları insanların işlerini giderek zorlaştırdı. Halk e, destek bekledi fakat yeterince destek göremedi açıkçası. Ünlülerden bir takım e, sosyal medyada açıklamalar görüyoruz. Çırpınanlar, çabalayanlar var fakat yeterli mi? Tabii ki değil. Ormanlar bütün büyük bir hızla yanmaya, sadece Türkiye'de değil, Pakistan'dan İspanya'ya kadar olan o geniş bir alanda devam etmekte. Fakat e, yine şunu gördük ki gelişmiş ülkeler orman yangınlarına müdahale etme konusunda daha profesyonel. Şimdi e, bazı medya kuruluşlarında veya yayın yapan e, kanallarda e, işte Türkiye'nin yangınla mücadele savaşında e, galip geldiği e, yazılıp çiziliyor. Fakat Görünen o ki bu e, pek gerçeği yansıtmıyor. Şu anda bile, şu anda bile yangın devam etmekte ve önümüzdeki hafta sıcaklıkların mevsim normallerinin biraz üstüne çıkacağı, yani üç ila dört derece arasında mevsim normallerinin üzerine çıkacağı belirtildi. E, hava durumu yetkilileri tarafından, meteoroloji tarafından. Bu kötü haber. Bu ormanın, ormanların yanmasını daha da e, alevlendirebilir. E, askerimizden de, özellikle piyade e, askerlerinden de büyük bir destek gelmesi gerekiyor. Fakat şu ana kadar o destek maalesef sağlanamadı. İnsanların e, şu anda birlik olması lazım. E, madem ki böyle bir sorunla karşı karşıyayız, bu meselenin çok hızlı bir şekilde çözüme kavuşturulması için e, gereken desteğin verilmesi lazım. Yani sadece aslında hmm, video karşısına geçip, yani kamera karşısına geçip video çekmekle bu işler olmuyor. E, tabii bu tamamen gereksiz bir e, faaliyet de değil. Lakin insanların icraate geçmesi gerekiyor. Çünkü orman yangınları olanca hızıyla devam ediyor. Dünya zaten şu son on yıldır e, son derece kötü bir vaziyete gelmiş durumda. Özellikle doğal dengeyi bozma konusunda büyük bir yol aldık insanlık olarak. E, sanayinin çılgınca gelişmesi, kirliliğin artması, e, kirliliği geri dönüşüm vasıtasıyla minim, şey, minimize edememe, pasifize edememe durumu. Yani e, arıtmanın hiçbir zaman kirletmeyi dengeleyemediği e, bir yapının içerisindeyiz. Yani maalesef üretenler, üretenler üretirken zarar vermemeyi başaramıyorlar. Mesela icabında bacaların üzerine filtre takılması lazımken bu yapılamıyor. Neden? Çünkü e, kapitalizmde insanlar para kazanmak için kar maksimizasyonunu ön plana çıkarırlar. Bunun için de her türlü gideri e, kısmak durumunda kalırlar. Yani bir patron için, bir iş adamı için, bir müteşebbis için dünyanın kirlenmesi umursanmıyor. Şimdi e, hal böyleyken son yıllarda e, küresel ısınmayı tetikledik. Küresel ısınmanın e, tetiklenmiş olması, sıcaklığın e, dünya genelinde iki ila üç derece artmış olması orman yangınlarının oranının da otomatikman artması anlamına geliyor. E nitekim artıyor da. Eskiden ormanlarımız yanmıyor muydu? Yanıyordu. iki bin on sekizde de orman yangınları oldu. iki bin on dokuzda da, iki bin yirmide de. Bu yılda. Fakat bu yıl özellikle son bir haftadır e, söylendiğine göre elli ila elli beş arası yerde çok kısa bir süre içerisinde, neredeyse eş zamanlı denecek kadar kısa süre içerisinde başlayan orman yangınlarının büyümeden söndürülmesi gerekirdi. Bunun için e, devletimizin gerekli önlemleri alması, Orman Bölge Müdürlüğü'nün, belediyelerin işbirliği içerisinde olmaları, hızlı bir e, iletişimle e, nokta atışı yaparak ormanların söndürülmesi, yani yangınların söndürülmesi gerekiyordu. Bunun için helikopterlerin yeterli olmadığını hepimiz biliyorduk. Bu iş için en önemli e, vasıta uçaktır. Orman yangınlarıyla mücadelede kullanılması gereken uçaklar. Fakat maalesef e, bu konuda da sınıfta kalmış bulunuyoruz. İşte hmm, gelişmiş ülkeyle gelişmemiş ülke arasındaki farklar her zaman açığa çıkıyor sevgili seyirciler. Yani üretemiyoruz. Üretemeyince e, üretemeyince hmm, yerimizde sayıyoruz. Yerimizde saydığımız zaman da tehlikelere karşı açık hale geliyoruz. Yani e, bir toplum kendi dinamiklerini e, yaratırken her zaman bilimden faydalanmalıdır. Fakat siz dış güçlerin bilimine bel bağlayıp yerinizde beklerseniz ani bir afet karşısında sınıfta kalırsınız. Bu çok e, trajik bir durumdur. E, mesela Hollanda'nın bile, Konya kadar yer işgal etmeyen Hollanda'nın bile yangınını söndürme konusunda inanılmaz yöntemleri olduğu biliniyor ve söyleniyor. Fakat biz e, maalesef yaşayarak öğrenen bir toplum olma konusunda ısrarcıyız. Yani bilimin anlamı nedir? Bilim adamları ne iş yapar? Onlar şunu yapar. Bir felaketi önceden sezmek, büyük bir ön seziyle e, gerekli tedbirleri almak ve o felaketin yaşanmasını engellemek. Bizim aslında diğer canlılardan farkımız budur. Diğer canlılar hatayı yapar, bir kere daha yapar, bir kere daha yapar, artık dördüncüde veya beşincide aynı hatayı yapmaz. Yolunu değiştirir. Fakat insanlar öyle değil. Yani bilimi, bilime önem veren insanlar öyle değil. Bilime önem veren insanlar daha birinci felaket gelmeden yolunu değiştirebilen insanlardır. Fakat biz her felaketi yaşayarak ilerliyoruz. Nitekim bu orman yangını da böyle oldu. Nitekim bir ay önceki sel felaketi de buna benzer bir vakaydı. Yıllar önceki maden faciası da buna benzer bir vakaydı. Deprem de böyleydi, heyelan da böyleydi. Maalesef e, biz yaşayarak öğrenme konusunda ısrarcıyız, inatçıyız. E, önceden sezmek istemiyoruz. Hmm, trajediyle iç içe yaşamayı adeta kanıksadık. Şimdi merak ediyoruz. Yarın ne olacak? Otomatikman bir panik içerisine giriyoruz. Yani e, endişeli bir bekleyiş içerisindeyiz. Her gün yeni bir sürprizle karşılaşmaktan gerçekten de yediden yetmiş yediye yoruldu insanımız. Düşünün. Bundan on beş gün önce gündemimizde orman yangını var mıydı? Yoktu. E bir anda oldu işte. Niye? Niye oldu? Ve niye üzüldük? E çünkü e, demek ki biz bu felaketi beklemiyorduk. İşte bekleyeceksin. Her an hazırlıklı olmalısın. Yoksa mesela gelişmekte ülke, gelişmekte olan ülkelerde e, ülkeyi yönetenlerle yola devam edilmez. Hata yapan liderlerle yola devam edilmez. Hemen değiştirilir. Bu kadar basit. Fakat biz yanlışlığa rağmen e, mevcut e, düzenden memnunsak o zaman felaketlerin gerisi geldiği zaman e, üzülmemiz pek gerçekçi olmuyor. Fakat e, bizde çabuk unutma, balık hafızalığı, kanıksama, acı konusunda uzmanlaşma <laughs> hastalığı var. Nietzsche gibi. Söylenecek çok şey var aslında. Yani Silifke yanmış, Marmaris yanmış, Bodrum yanmış ki buralar e, turizm konusunda da çok önemli merkezler. E şimdi oraya gelen turist sadece maviye mi geliyor? Hayır, yeşile de geliyor. Yeşille mavinin o tatlı birlikteliğine geliyor. E şimdi bir tarafta mavi var, bir tarafta çöl var. Biz Arap mıyız ki e, çöl içerisinde yaşayacağız? Yani bizde biz orman içerisinde büyümüş bir toplumuz. Biz çöl toplumu değiliz. Fakat çöl toplumu oluyoruz işte. Çünkü niye? Orman gidiyor, yerine çöl gelecek. Zaten erozyon da var bir yandan. Yıllar yıllar önce doğal yangınlar olmuş. Makiler kalkıp yerine pseudo makiler gelmiş. E şimdi o da kalkıyor, bakalım ne gelecek. Belki de hiçbir şey gelmeyecek. Yalnız şu var. Eğer yanan yerleri ağaçlandırma çalışması yaparsak esas o zaman bir felaket olabilir. O bölgenin bir, bir süre e, durdurulması gerekiyor. Yani hiçbir müdahalenin yapılmaması gerekiyor. Benim bildiğim kadarıyla yanan bir bölgenin toprağında yeni bir ağaçlandırma yapılması çok da uygun değil. Gerçi bunu yetkililer mutlaka biliyorlardır. E, gereken önlemi alacaklardır diye düşünüyorum ama kafamda da bir soru işareti var. <laughs> Şimdi sayın seyircilerim, e, bazı toplumlar vardır. Kendi kendilerine yok olurlar. Yani yok olurlar derken e, güçlerini yitirirler ve kendilerinden daha güçlü toplumların içerisinde kaybolurlar. Yani e, ırk, ırksal olarak varlıklarını sürdürseler bile güçlerini yitirirler. İşte tarihte bunun örneğini sayısız kez gördük. Fakat günümüzde e, üçüncü dünya ülkeleri ya da az gelişmiş ülkeler e, gelişmiş ülkeler düzeyine yaklaşmaya çalıştıkça kendi e, hatalarıyla daha aşağılara düştüklerini görüyoruz. Bu çok enteresan bir şey. Gerçekten çok enteresan bir şey. Hani mesela şikayet ediyoruz işte dış güçler üzerimizde oyun oynuyor. Ya dış güçler üzerimizde oyun oynuyor da tamam. Ama bizim şu orman yangınını söndüremememizde de dış güçlerin ne gibi bir e, rolü var? Onu merak ediyorum açıkçası. Yani bizim uçağımız vardı da dış güçler mi engelledi o yangını söndürmemizi? Tabii şunu diyen de duydum. O bölge insanının içki içen insanlar olduğunu ve yangının bu yüzden çıktığını söyleyen insanlar da duydum. E şimdi bakıyorum ben Orta Çağ Avrupa'sında e, koleranın ya da vebanın sebebinin e, cadılar olduğunu düşünen insanlar vardı ve o cadılar yakılıyordu. Bir ara işte kediler dediler. Kedileri, kediler lanetlidir dediler. Kedileri ortadan kaldırdılar. E bu sefer de fareler çoğaldı, hastalık yayıldı. E şimdi o dönemin insanının kafa yapısıyla bu dönemin insanının kafa yapısı arasında ben hiçbir fark olmadığını görüyorum. Ha bin üç yüz yetmişin Avusturya'sı, ha iki bin yirmi birin Türkiye'si. Aynı. Yani halkın kafa yapısı aynı. Değişen bir şey yok. E dolayısıyla orman yandığı zaman orman yangınının gerçek sebeplerini araştırmak yerine doğaüstü bir takım gerekçeler arıyorlar. Bu orman neden yandı? Demek ki yaratıcı bize kızdı. İyi de bu dediğim gibi bin yıl öncesinin bakış açısı. O orman yanıyorsa bunun sebebi bizim e, tedbir almayışımız. Yani şöyle, orman tabii ki yanacak. Küresel ısınma var. Veya efendim bir kendini bilmez bir izmarit atabilir.
Veya doğal sebeplerle de yanabilir. Değil mi? Tarihte olmadı mı? Oldu. Ama gelişmiş ülkeye düşen onu anında tespit edip, çünkü artık uydu var. Google Earth var. Yani e, belli koordinatlar altında her yeri siz yukarıdan izleyebiliyorsunuz. Ve yaklaştırabiliyorsunuz. Dolayısıyla orada nokta tespiti yapıp, ki oranı o bölgenin yaşayanları da var. Görüyorlar. Telefon açarlar, derler ki işte şurada, şurada yanıyor, yangın var. Büyümeden önleyin. Bitti. Yani altı gündür, yedi gündür e, o yangınların daha da büyüyerek korkunç bir hale gelmesi biraz da bizim yetersizliğimizin bir göstergesidir. Ve bizim yetersizliğimiz katlanılmaz bir hal alıyor. Yani bu topluluk maalesef zayıf düşmüş, yozlaşmış. Ee, gerçek bu. Ormanların suçu e, maalesef Anadolu'da yer almak. Ee, söyleyeceklerim bu kadar sevgili seyircilerim. Bir sonraki videoda buluşuncaya dek hoşça kalın.